Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Yeni kanalımıza hoş geldiniz. Yeni kanalımızın ismi de Çaylak Ekonomistler. İşte iki çaylak karşı karşıyayız. Özgür'le ben bundan sonra her gün sizinle birlikte olacağız.
Evet.
Ekonomiyi değerlendirmeye çalışacağız. Merhaba Özgür.
Merhaba Ebru. Şimdi daha başlangıçtayız, sıfırız. Biz tamamen YouTube'da ekonomi programları izleyen bütün izleyicilere sesleniyoruz. Abone sayımızın orada olmaması bizi hiç rahatsız etmiyor. Gerçekten biz çok eğlenerek bu çekimleri yapacağımıza inanıyoruz.
Evet.
Çünkü bütün ekonomistleri biliyoruz. Hepsi birbirinden güzide özel insanlar, çok güzel içerikler üretiyorlar ve hepsi de birbirinden kaliteli bir şekilde insanlara yönlendiriyorlar. Biz de birazcık artık eğlenelim dedik. Çünkü bezdik, sıkıldık. Yani içinde bulunduğumuz durumun bizim üzerimizde yarattığı etkilerden sıkıldık.
Evet.
Hani izah olmayanın mizah olur yapacağız herhalde yani bu gidişle. Ona benziyor. Yani en basiti kredi.
Evet. İlk mizahımızla başlayalım mı?
Başlayalım. Valla yani kredi o destekli yani 0,99 faizle konut kredisi paketi çıktığında ayaklarım yerden kesildi. Hemen dedim haritayı açayım. Açtım haritayı. Parmağımı gezdiriyorum, gezdiriyorum. Sağdan solda, sınırdan sınıra her yere gittim. Ağrısı Van'ı, Trabzon'u, Erzurum'u. Yok.
2 milyondan aşağıya bulabildin mi?
Yok.
Zaten zam da gelmiş şimdi, açıklanır açıklanmaz %20 zam gelmiş.
Twitter'da,
2 milyona da ev bulunamaz zaten artık.
sosyal medya hesaplarında ilan sitelerindeki evlerin fiyatları, ilan süresinin başından bugüne kadarki olan fiyat artışlarını resimlerini çekerek paylaşmışlar. Van'da mı Tokat'ta mı tam hatırlamıyorum. Bir hafta 10 gün önce 450 bin liradan satılığa konulan bir evin şu günkü fiyatı 3 milyon 50 bin lira.
Oo.
Yani o Van'daki evi bile alamıyoruz o krediyle. Onu da geçtim. Kredinin çekildikten sonra
Peki şunu da sormak istiyorum. Sen hiç 2 milyonu yan yana gördün mü?
benim küçüklüğümde 1 milyon liralık banknot vardı. O ikisini yan yana getirip görmüştüm. <chuckles> Yani benim 2 milyonum o.
O zaman 5-10 milyonu da görmüşsündür de. <chuckles>
Çünkü yani şu an 6-0 atıldığı için öyle bir şansımız yok. Ama biz şanslı bir nesildik. Bizim çocukluğumuzda 1 milyonluk banknot vardı. İkisini yan yana 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon bile gördük biz. <chuckles> Biz çok paralar gördük.
Değil mi? Evet. Biz kuşak olarak şanslı bir kuşakmışız aslında.
Yani.
Şimdiki yani Z kuşağının görebilmesi gibi bir şey söz konusu olamaz.
Mümkünatı yok. Yani o bir destenin ağırlığı ne kadardır bilmiyorum ama yani 2 milyon oradan ağırlık üzerinden böyle bu videoyu bir şekilde karşısına düşüp de 2 milyonu daha önce hayatında görmüş olarak, canlı olarak görmüş olan izleyicilerimiz varsa, zengin izleyicilerimiz yorum yapsınlar en azından da zenginlik bulaşıcıdır belki yani. Bize de bulaşır kim bilir. Lütfen zenginler yorum yapsın.
Ya da zengin bir tanıdığımız olmuş olur.
Nasıl?
Zengin bir tanıdığımız olmuş olur.
Aynen yani bir söz vardır. İnsanın zeka seviyesi en sık görüştüğü 5 insanın zekasının ortalamasıdır. Aynı şey zenginlik için de uyarlanmıştır. İnsanın zenginlik seviyesi <chuckles> en yakınındaki 5 kişinin ortalamasıdır.
Evet. Bütün zenginler yazsın o zaman bize.
Sanırım çok fakir var ya.
Evet, sanırım etrafımda çok fakir var. Arkadaş listemi gözden geçirmeliyim ben olarak. <chuckles> Yorumlara
<chuckles> Bazen seninle konuşurken diyoruz ya bizim galiba ruhumuz fakir diye. <chuckles>
Kesin. Hani hayal dünyamız her şey böyle fakir. O hayal dünyamızdan bile 6 sıfır gitmiş vaziyette yani böyle.
<chuckles>
Bizi bozacak paranın miktarı çok düşük, onu biliyorum yani. <chuckles> Henüz
Neyse, kendimizi o kadar aşağıya çekmeyelim.
Evet, henüz o test seviyesini görmedim ama yani benimki çok düşük yani. O dolar seviyesini falan yani benimkinin yanında yüksek kalır yani o anlamda. Oh lokumum da geldi.
Evet, bir beyaz trolümüz de ilk yayınımıza konuk olarak geldi.
<chuckles> Evet.
Lokum da burada. Herhalde bu konut paketi onu da etkilemiş olacak ki ya bak ona bir tane ev alabilirim ama.
Yani lokum da ekonomist oldu. Evet, yani, lokuma bir ev çıkar yani krediyle. Hazır faizler düşükken.
Evet, yani onun kredi, yani bizim ödeyeceğimiz kredi anca lokuma ev olabilir.
Kesinlikle yani,
Peki bir de şey de var şimdi, bugün Özgür Demirtaş'ın da açıklamaları vardı Twitter'da, seninle de konuşmuştuk gün içinde. Açıklanan resmi enflasyon ortada diyor, yani %70 ki hani bu TÜİK rakamlarından bahsediyoruz.
Evet.
İşte ucuz krediyle şişirilen ev fiyatları var diyor. İnsanların hani bu anlamda yandığı bir ortamda siz kalkıp 0,99 faizle eğer bedavaya çuval çuval TL dağıtırsanız bunlar her şeyin daha berbat olacağını, yani bu şu yaşadığımız günlerin bile aslında iyi günler olduğunu söylüyor.
Evet. Tek Evet, mumla arayacağız. Zaten her günümüz öyle oluyor. Yani dün bugünden iyiydi, bugün dünden iyi.
Evet.
Pardon, yarından iyi. Yarın da ertesi günden iyi şeklinde. Çünkü her gün üstüne koyarak geliyor. Yani şu enflasyonun altından bir ailesi olan, çocukları olan, okuttuğu çocukları olan bir insanın bir eve tek maaş kattığını düşünebiliyor musun?
Mümkün değil.
Yani
Gerçekten.
ya insanın uykuları kaçar hakikaten yani. Çocukların ihtiyaçları bitmez. İhtiyaçları bitmez derken sürekli bir şey istediklerinden değil. İnsan kendisinden keser ama çocuğundan kesmez. Çünkü onların gelişim dönemlerinde alması gereken gıdalar var. Yani bir beslenmesinin düzgün olması lazım.
Ya en azından süt içirmeleri gerekiyor.
Eğitimi var.
%33 zam geldi işte. Hani artık sadece evet.
O da şu an bulabildiğimiz süt. Ya bulabildiğimiz süt şu an zamlı süt. Birkaç ay sonra süt bulamayacağız. İşte hayvanların kesilme durumları ortada. İnsanlar ondan kâr edemedikleri için mezbahalara yolladı. Normalde süt üretimi için kullandıkları hayvanları.
Evet.
2 gün sonra süt de bulamayacağız.
Ya insan hakkı olarak değerlendirdiğiniz şeyler ısınma, barınma ve gıda, temel ihtiyaçlar yani hani bir insanın olmazsa olmazları.
Süt
Konut fiyatları, kira fiyatları ortada. Yani herhalde yakında gerçekten oturulabilecek ev bulunamayacak kiraya. Ya bu fiyatlarla. Baktığımız zaman enflasyon ortada. Yani herhalde gıda da alamayacağız, yemek de yiyemeyeceğiz. Doğalgaz fiyatları ortadaydı. Allah'tan kış geçti ama önümüzde yine bir kış gelecek yani. Isınamayacağız da ne olacak bilmiyorum. Yaşamayalım, ölelim artık.
Hani şairin dediği gibi, hava bedava, Ama yakında ona da böyle temiz hava için temiz hava vergisi koyabilirler. Yani bu bölgenin havası temiz, o yüzden temiz hava vergisi alıyoruz diye öyle bir şey koyup en azından bazı açıkları kapatmak için para toplamanın farklı yöntemini bulabilirler.
Evet.
Bak yani eğlence amaçlı bile girdiğimiz şekilde finalde yine böyle düşüyor.
Evet, maalesef.
Düşmemesi mümkün değil. Yani izah olmayanın mizah olur bir yere kadar evet, bir yerden sonra kendini sorunların içerisinde sorunları anlatırken bulduğun sırada ne olacak diyorsun ve hiçbir şekilde böyle bir yerden umut ışığı gördüğün bir açıklama, bir sağlıklı bir politika hiçbirisinin olmadığını görüyorsun ve yapılan adımların hepsi de bizim aldığımız temel ürünlerimizin hepsinin fiyatını 3-4 katına çıkartmasına sebep olacak şeyler.
Maalesef. Özgür, niye öyle diyorsun? Yani tünelin ucunda ışık var. Yani açıkladılar. Hazirandaki enflasyon rakamlarına göre işçi ve emeklilere yani bir zam gelebilirmiş asgari ücretlere ve emeklilere. Tabii TÜİK, ben şimdi enflasyonu kaç açıklayacak onu çok merak ediyorum Haziran.
Yani çünkü TÜİK önce açıklamasını yapacak ki ondan sonra ona göre de maaş farkları, zamlar belirlensin.
Evet.
Memur, emekli, onların zamları belirlensin. O aldığı parayla geçen sene yapmış olduğu alışverişin arasında ciddi bir torba farkı var.
Evet.
Yani o asgari ücretli geçen sene bir evin bütün bir aylık ihtiyaçlarını karşılayabilirken şimdi 2 haftalık ihtiyacını ancak karşılıyor parasının tamamıyla.
Tabii yani bir de asgari de olsa evine para girenler var. Diğer taraftan bir de bugün işsizlik rakamları açıklandı biliyorsun. İşsizlik oranı %11,5 artmış. Ki yani hani bu da TÜİK verileri hani artık indi.
Kayıtlı olan.
Yani 153.000 kişi artmış gibi görünüyor. Yani %1.
Evet tabii ama o listenin içerisinde olmayan kim var? İş aramayı bırakmış olanlar yok mesela o listenin içerisinde.
Evet.
Umudunu kaybetmiş olanlar yok o listenin içerisinde. İşkur'a kayıtlı olmamış, yani kayıt olmaya bile gitmemiş olanlar yok. Fakat halihazırda aktif olarak işsiz. Çoğu eğitimli insan. Fark etmiyor yani fıkra gibi bir ülke olduk.
Evet, maalesef öyle.
Bir pazar hikayesi dönüyordu. Denk geldim bilmiyorum. İşte kadın çocuğuna nasihat veriyor. Bak okumazsan sen de böyle pazarda tezgahtarlık yapmak zorunda kalırsın falan filan diyerekten. Tezgahtar da şey diyor, işte üniversitesini söylüyor. Ben bilmem ne mezunuyum. Atıyorum işte öğretmenim diyor. Yan tezgahtaki de ben de elektrik mühendisiyim diyor.
Evet.
Yani
İşte güleriz ağlanacak halimize, maalesef öyle.
biz sadece kaliteli işçileri çalıştırırız. Yani kaliteli insan. Yani mühendis değilsen işçilik yapamazsın kardeşim bu ülkede. Bu kadar basit yani.
Evet.
4 yıllık
Mühendis değilsen simit satamazsın. Ne kadar vardırdık artık işi, doğru söylüyorsun.
aynen. Kesinlikle. Mühendislik diploman yoksa, öğretmenlik diploman yoksa, herhangi bir üniversite 4 yıllık fakülte mezuniyetin yoksa inşaatta işçi olarak, amele olarak çalışamazsın. Bizim düşün işte biz eğitim seviyesi bu kadar yüksek olduğu için Öyle bir pozisyonda insanlar çalıştırıyoruz.
Evet.
Sen ağa, ben ağa, bu ineği kim sağ? <chuckles>
Aynen öyle. Tabii, sevgili izleyiciler, bu arada işte çaylak ekonomistler derken hani biz de çalışmaktan fırsat bulup da hani okullarımızı bitirebilsek artık.
<unintelligible> Diplomamızı alıp şuraya asacağız.
<chuckles>
<chuckles>
Evet. Peki o zaman ismini de değiştiririz programımızın.
Tabii o zaman bakarız ne kadar tecrübeliyiz, ne kadar böyle sağlıklı yorumlar yapabiliyoruz.
Evet.
İzleyicilerimiz bizi ne kadar takdir ediyor. Biz de ona göre çaylaktan kalfalığa, kalfalıktan ustalığa değiştiririz. Çaylaklık kalfa olduk diye çıkarız.
<chuckles>
İlk videomuz umarım karşısına Evet.
Biz işimizi iyi yapalım da
İlk videomuz umarım karşısına düştüğümüz izleyiciler kimler denk gelirse artık yani YouTube denizinde umarım memnun kalırlar. Umarım böyle bir dur bakalım ya keyif verecek gibi benziyor deyip de abone olurlar ve ondan sonra da keyif almaya devam ederler. Biz de keyif vermeye devam ederiz. Birazcık da ekonominin böyle daha rahat bir şekilde değerlendirdiği bir içerik üretmeye çalışacağız izleyicilerimiz için.
Biz her gün buradayız. Gelen olursa mutlu oluruz.
Evet. Bekliyoruz herkesi.
Yarın görüşürüz o zaman.
Görüşmek üzere.